Agnes ben yatıyorum.
Anneler Günü gösterime yardım edeceğine söz vermiştin.
Tamam ama çabuk olsun. Oku bakalım.
Sen benim canımın ciğerisin. İyi ki canım çok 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 ciğerimcisin. Canım ciğerisin. Ah canımın ciğerisin.
Evet, çok güzel olmuş, seni tebrik ediyorum. Haydi şimdi uyumaya. Nazife! Agnes ben yatıyorum.
Anneler Günü gösterime yardım edeceğine söz vermiştin.
Tamam ama çabuk olsun. Oku bakalım.
Sen benim canımın ciğerisin. İyi ki canım çok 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 ciğerimcisin. Canım ciğerisin. Ah canımın ciğerisin.
Evet, çok güzel olmuş, seni tebrik ediyorum. Haydi şimdi uyumaya. Nazife! Agnes ben yatıyorum.
Anneler Günü gösterime yardım edeceğine söz vermiştin.
Tamam ama çabuk olsun. Oku bakalım.
Sen benim canımın ciğerisin. İyi ki canım çok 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 ciğerimcisin. Canım ciğerisin. Ah canımın ciğerisin.
Evet, çok güzel olmuş, seni tebrik ediyorum. Haydi şimdi uyumaya. Nazife! Agnes ben yatıyorum.
Anneler Günü gösterime yardım edeceğine söz vermiştin.
Tamam ama çabuk olsun. Oku bakalım.
Sen benim canımın ciğerisin. İyi ki canım çok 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 ciğerimcisin. Canım ciğerisin. Ah canımın ciğerisin.
Evet, çok güzel olmuş, seni tebrik ediyorum. Haydi şimdi uyumaya. Nazife! Agnes ben yatıyorum.
Anneler Günü gösterime yardım edeceğine söz vermiştin.
Tamam ama çabuk olsun. Oku bakalım.
Sen benim canımın ciğerisin. İyi ki canım çok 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 ciğerimcisin. Canım ciğerisin. Ah canımın ciğerisin.
Evet, çok güzel olmuş, seni tebrik ediyorum. Haydi şimdi uyumaya. Nazife! Agnes ben yatıyorum.
Anneler Günü gösterime yardım edeceğine söz vermiştin.
Tamam ama çabuk olsun. Oku bakalım.
Sen benim canımın ciğerisin. İyi ki canım çok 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 ciğerimcisin. Canım ciğerisin. Ah canımın ciğerisin.
Evet, çok güzel olmuş, seni tebrik ediyorum. Haydi şimdi uyumaya. Nazife! Agnes ben yatıyorum.
Anneler Günü gösterime yardım edeceğine söz vermiştin.
Tamam ama çabuk olsun. Oku bakalım.
Sen benim canımın ciğerisin. İyi ki canım çok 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 ciğerimcisin. Canım ciğerisin. Ah canımın ciğerisin.
Evet, çok güzel olmuş, seni tebrik ediyorum. Haydi şimdi uyumaya. Nazife!